Herkese merhaba, videoya hoş geldiniz. Bugünkü videoda sizinle birlikte Elon Musk'ın desteklediği Doge'yi konuşacağız. Dogecoin önümüzdeki süreçte on dolar seviyelerine gider mi gitmez mi? Aklınızdaki tüm soru işaretlerine cevap bulmaya çalışacağız. Şimdi küçük bir matematik yapmak istiyorum. Gelip geçmiş dünyanın en zengin insanı Elon Musk. Elon Musk'ın da arkasında dünyayı yöneten BlackRock şirketi. Yani bunların hepsini bir araya getirdiğimizde Dogecoin'in ne kadar güçlü olduğunu görebiliyoruz. Fakat çoğu kişi bunun farkında değil. Dogecoin'e iki bin on sekiz iki bin on dokuz yıllarından beri bu coin çöp, bunun hiçbir yere gelmesi beklenmez, arkasında projesi yok, şusu yok, busu yok diyorlardı. Ama aslında Dogecoin'i bir gün olup dünyanın en zengin insanı Elon Musk destekleyecekti. Kimse bunun farkında değildi. Fakat böyle bir senaryoyu yaşadık. Önümüzdeki süreçte Dogecoin'in trilyon dolarlara kadar gideceği tahmin ediliyor. BlackRock'ta özellikle E T F'lerin onaylanmasıyla birlikte Amerikan halkı da rahat bir şekilde artık Dogecoin'e yatırım yapabilecek. Önümüzdeki süreçte bu senaryoları da görmemiz muhtemel. Şu anda E T F'lerin onaylanması ihtimali yüzde yetmiş beş yüzde seksenlere çıktı. Yani önümüzdeki süreçte Dogecoin'de bir E T F onayı görebiliriz. Amerikan sermayesinin de bu tarafa doğru yöneldiğini çok net bir şekilde göreceğiz arkadaşlar. Herkesin merak ettiği tek konu şu. Dogecoin önümüzdeki süreçte on dolar olur mu? on dolar çok fazla konuşulmaya başlandı. Bir sürü analiste bakıyoruz. on dolar, yirmi dolar, otuz dolar, kırk dolar gibi beklentilere kapılan bir sürü fenomen var. Biz de şimdi burada sizinle birlikte bu projeyi inceleyeceğiz, bu coin'i inceleyeceğiz. Bakalım önümüzdeki süreçte gerçekten on dolar seviyelerine kadar gidebilir mi veya daha üstünü görebilir mi? Detaylarıyla birlikte bu videoda konuşma fırsatı bulacağız. Şimdi çok fazla uzatmadan sizinle burada ekranımı paylaşıp direkt detaylara girmek istiyorum. Şimdi öncelikle Dogecoin'e şöyle CoinMarketCap üzerinden bakmak istiyorum. CoinMarketCap üzerinde şu anda sekizinci sırada yer alıyor. yirmi beş centlik bir fiyatımız var. Market cap'i şu anda otuz yedi milyar dolar. Son yirmi dört saat içerisinde bir buçuk milyar dolarlık bir hacim döndürmüş. Market cap ve F D V oranı eşit. Çünkü total arzın tamamı şöyle gördüğünüz gibi dolaşımda. yüz kırk sekiz milyar adet şu anda dolaşımda Dogecoin var. Geçtiğimiz boğa piyasasında şöyle baktığımızda yetmiş üç sent seviyelerine kadar gelmiş. Tüm zamanların en yüksek seviyesi yetmiş üç sent. yetmiş üç sent seviyelerinden yüzde altmış beş oranıyla düşüş yapmış. Tüm zamanların en dip seviyesinden ise yüzde iki yüz doksan üç bin yukarıda. Yani bu coin aslında Tüm zamanların en dip seviyesinden oldukça güzel yükselişler sergilemiş. Fakat o zamanki hikaye ile iki bin yirmi birdeki ve önceki hikaye ile iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yıllarındaki hikaye çok farklı arkadaşlar. Çünkü işin içerisine BlackRock giriyor. Dünyanın en zengin insanı Elon Musk girdi. Yani biz bu coin'de açık konuşmak gerekirse hiç beklenmedik seviyelere kadar gidebiliriz diye tahmin ediyorum. Fakat bu seviyeler nereler olur? Şöyle biraz daha yukarı geldiğimizde az önce size yüz kırk sekiz milyar adet şu an dolaşımda Doge'nin olduğunu söyledim. yüz kırk sekiz milyarı on ile çarptığımızda bir buçuk trilyon dolar yapıyor. Yani market cap'inin bir buçuk trilyon dolara gelmesi gerekiyor. E baktığımızda önümüzde şimdi bir boğa piyasası bekliyoruz. Eğer boğa piyasasında Bitcoin'in de yüksek trilyon dolarlara ulaşmasını bekliyorsak Dogecoin'den de evet sekiz on dolar civarlarına kadar bir yükseliş önümüzdeki süreçte görmemiz mümkün. Ben açık konuşmak gerekirse Dogecoin'e karşı oldukça pozitifim. Bu projenin muhtemelen sekiz on dolar civarlarına kadar gitmesini bekliyorum. Fakat on dolara gelmeden ben bu projede üç dolar, dört dolar gibi ilk kademeli satışımı yaparım. Hatta yüzde yetmiş beşini satmış olurum. Geriye kalan kısmını da on dolar olursa diye portföyümde tutarım. Şimdi burada teknik olarak da grafiğimize bakalım. Grafik bakalım bizlere neler gösteriyor. Dogecoin şu anda az önce market cap incelememizde de bahsettiğim gibi yirmi beş sent seviyelerinde fiyatımız seyrediyor. Şurada gördüğünüz gibi iki bin yirmi bir boğasında çok ciddi oranda yükseliş yaptı. Hatta şöyle gösterdiğimde durumun ciddiyetini çok daha iyi anlayabilirsiniz. Yani şu seviyeler gözükmüyor bile arkadaşlar. O kadar sert yükselişler sergiledi. Yani bu coinle ilgili özellikle şu seviyelerdeyken herkes işte batacak, bitecek, projesi yok, bu alınmaz, şöyle kötü, böyle kötü deniyordu. Fakat arkadaşlar Dogecoin'i ben açık konuşmak gerekirse aldım. Yani şu seviyelerden Dogecoin'i aldım, tuttum elimde. Daha sonra şuralardan bir kademe satış yaptım. Daha sonra yükseldi yine. Yine bir kademe satış yaptım. Şimdi baktığımızda destek seviyemiz sıfır nokta yirmi iki yirmi üç sent. yirmi üç sent seviyeleri çok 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 önemli bir destek seviyesi. Öncelikle buranın korunması gerekiyor. Buranın korunmasıyla birlikte Dogecoin artık buralardan bir güç bulup muhtemelen önümüzdeki günlerde Spot E T F'i de onaylanacaktır. Spot E T F'in de onaylanmasıyla birlikte Doge'de şöyle ilk etapta sert bir şekilde kırk sekiz sent seviyelerine kadar uzanan bir fiyat hareketi görebiliriz. Önümüzdeki dönemde açık konuşmak gerekirse arkadaşlar ben bu projede yani şöyle bir boğa piyasasının önümüzdeki süreçte başlamasıyla ben artık şu coin'de hızlı bir şekilde hani burada yaptığı delice bir yükseliş vardı ya, işte şimdi de kapitallerle birlikte, BlackRock'la birlikte, Elon Musk ile birlikte şöyle üç dolar dört dolar seviyelerine kadar sert bir atak yapmasını, daha sonra buralarda bir yatay hareket, en sonunda ise on dolara kadar uzanan fiyatları göreceğimizi düşünüyorum.
bir buçuk trilyon dolar evet çok fazla geliyor olabilir. Açıkçası benim de kulağıma çok zor geliyor. Çünkü bu bir meme coin ama Elon Musk'a baktığımızda iki bin yirmi bir yıllarında özellikle bu projeyle, bu coinle alakalı Doge halkın parası söylemlerini hiçbir şekilde unutmamamız gerekiyor. Doge eğer halkın parasıysa bu halkın parası çok ciddi noktalara gelmesi beklenebilir. Arkasında çok güçlü destekler var. Yani gerçekten e, hikayenin arka tarafına baktığımızda, işin en temeline baktığımızda BlackRock bile arkadaşlar işin içerisine giriyor. E, önümüzdeki süreçte açık konuşmak gerekirse çok eskiden olsa, mesela iki bin on dokuzlarda olsa, iki bin yirmilerde olsa bununla alakalı kimsenin bir beklentisinin olmadığını görecektiniz. Ama yıl iki bin yirmi beş ve bu coin'de artık trilyon dolarları konuşmaya başladık. Çünkü arkasında dünyayı yöneten en büyük şirketlerden bir tanesi BlackRock var. BlackRock trilyonlarca dolar, on iki trilyon dolar civarı, hatta çok çok daha fazlasını yöneten bir şirket. Dünyayı yöneten bir şirket. Düşünsenize, Elon Musk'a biz diyoruz çok zengin, çok işte şu kadar milyar dolar, ama Elon Musk'ı da yöneten kişi aslında BlackRock. Yani BlackRock aslında Dogecoin'in bu seviyelere gelmesini istedi. Halkın parası. Evet, bakalım önümüzdeki süreçte Dogecoin ile ilgili tekrardan bir güncelleme geçebilirim. Şu anda burada sizinle birlikte Dogecoin'in fiyat hareketlerini konuşmaya çalıştık. Önümüzdeki süreçte nasıl bir fiyat olur, nerelere kadar gider? Gerçekten Dogecoin bir buçuk trilyon dolar gibi bir seviyelere yükselir mi, yükselmez mi? Sizinle açıkçası bunu tartıştık ve konuştuk. Mantıklı bir şekilde arkadaşlar bir konuşma yaptığımızı düşünüyorum. Eğer aklınıza takılan bir soru işareti varsa aşağıda yorumlar kısmına sorabilirsiniz. Şimdi bazılarınıza çok mantıksız geleceğine de eminim. Hani bazılarınız şöyle düşünecek. İşte bu nasıl bir buçuk trilyon dolara gider ya, bu ne bu? Hani bir trilyon dolara bile gitmez gibi söylemler, söylemlerde bulunan arkadaşlarımız da olacaktır. Bunları da anlayışla karşılıyorum. Evet, on dolara da gitmeyebilir ama bu sadece benim kendi şahsi beklentim. on dolar, sekiz on dolar seviyelerine kadar bu projede ben bir gidişi göreceğimizi düşünüyorum. Çünkü arkasında söylediğim gibi trilyonlarca dolar varlığı yöneten BlackRock var. Bütün bildiğiniz büyük şirketleri yöneten BlackRock var. Yani bu BlackRock şimdi herkese belki BlackRock deyip geçiyorsunuzdur ama elinizde kullandığınız bu telefon şirketlerini de yöneten BlackRock, kullandığınız o bilgisayar işlemcilerini de yöneten BlackRock. Dünyayı yönetiyorlar. Yani Rusya'yı kim yönetiyor diye merak ediyorsunuz ya, ya da Amerika'yı kim yönetiyor? Aslına baktığımızda Trump yönetiyor. Rusya'ya baktığımızda Putin yönetiyor. Fakat işin arka tarafı öyle değil. İşin arka tarafı çok farklı arkadaşlar. Dünyayı yönetiyor adamlar ya. Ellerinde trilyonlarca dolar para var. Sınırsız para var. Sadece para da değil. Ellerinde çok büyük güç var. O yüzden bu güç küçümsenecek kadar değil.
E, bunu kabul etmemiz gerekiyor. Bununla barışmamız gerekiyor ve beklentilerimizi buna göre dizayn etmemiz gerekiyor. Bitcoin ile alakalı da oldukça pozitifim. Yakında onunla alakalı bir video gelecek. Artık söylediğimiz gibi BlackRock işin içerisinde bu varlıklarda çok ciddi yükselişleri önümüzdeki süreçte göreceğimizi tahmin ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.